Hazreti Musa ve Hızır Aleyhisselam'ın yolculuğu. Musa ona, sana öğretilenlerden bana hayra götüren bir bilgi öğretmen için peşinden geleyim mi? Dedi. O, sen doğrusu benimle beraber olmaya sabredemezsin. İç yüzünü kavrayamadığın bir şeye nasıl sabredersin ki? Musa, İnşallah sen beni sabredenlerden bulacaksın. Sana hiçbir işte karşı çıkmam dedi.
Hızır, o halde bana uyacaksan, sen sana anlatıncaya kadar yaptığım hiçbir şey hakkında bana soru sorma.
Bunun üzerine kalkıp gittiler. Sonunda bir gemiye bindiklerinde o gemiyi deliverdi. Musa, gemiyi içindekileri boğmak için mi deldin? Doğrusu müthiş bir şey yaptın, dedi.
Hızır, Musa'ya, ben sana benimle beraber bulunmaya dayanamazsın demedim mi?
Musa, unuttuğum için beni sorguya çekme, işimde bana bir zorluk çıkarma dedi.
Yine yürüdüler. Sonunda bir erkek çocuğa rastladılar. Hızır hemen onu öldürdü. Musa, bir can karşılığı olmaksızın masum bir cana kıydın ha? Doğrusu pek fena bir şey yaptın, dedi.
Hızır bunun üzerine, ben sana benimle beraber bulunmaya dayanamazsın demedim mi? Musa, bundan sonra sana bir şey sorarsam beni arkadaşlığa kabul etme. O zaman benden yana mazur sayılırsın dedi.
Yine yola koyuldular. Sonunda vardıkları bir kasaba halkından yiyecek istediler. Kasaba halkı bu ikisini misafir etmek istemedi.
İkisi şehrin içinde yıkılmaya yüz tutan bir duvar buldular. Musa'nın arkadaşı hemen onu doğrultuverdi. Musa, dileseydin buna karşı bir ücret alabilirdin dedi. Hızır şöyle söyledi. İşte bu seninle benim aramızın ayrılmasıdır. Şimdi sana dayanamadığın işlerin iç yüzünü anlatacağım.
O gemi denizde çalışan birkaç yoksula aitti. Onu kusurlu kılmak istedim. Çünkü peşlerinde her sağlam gemiye zorla el koyan bir kral vardı. O çocuğa gelince onun ana babası mümin kimselerdi. Çocuğun onları azdırmasından ve inkara sürüklemesinden korkmuştuk. İstedik ki Rableri onun yerine o çocuktan daha temiz ve onlara daha çok merhamet eden birini versin. Duvar ise şehirde iki yetim erkek çocuğa aitti. Duvarın altında da onlara ait bir hazine vardı. Babaları da iyi bir kimseydi. Rabbin onların erginlik çağına ulaşmasını ve Rabbinden bir rahmet olarak hazinelerini çıkarıp almalarını irade buyurdu. Ben bunları kendiliğimden yapmadım. İşte senin sabredemediğin işlerin iç yüzü budur.